Evet, sigorta gündemiyle karşınızdayız. Her hafta biliyorsunuz hem yurt içi hem de yurt dışındaki başlıkları değerlendiriyoruz. Bu hafta özelinde 2022'nin genel prim rakamları nasıl? Sektörün biraz fotoğrafını çekeceğiz geçtiğimiz yılın ve buna ek olarak da devlet katkısı 2023 ile beraber daha destekleyici, daha motive edici sigorta sektöründe. Buradaki rakamları, detayları da size aktaracağız. Öncelikle yurt içi sigorta gündeminde öne çıkan başlıkları hızlıca paylaşalım. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli, enflasyonist etkiler araç fiyatlarını dolayısıyla kasko primlerini yukarı taşıdı demiş. Anadolu Sigorta Genel Müdürü Mehmet Şencan 20 Ocak itibariyle görevini Zekai Mehmet Tuğtan'a devredecek. Dolayısıyla Anadolu Sigorta'da bir görev değişikliği var. Aksigorta'dan açıklamalar var. Uğur Gülen diyor ki sigortalanma bir lüks değildir, bir zaruriyettir, bir zorunluluktur demiş. Ve Emeklilik Gözetim Merkezi'nin rakamlarıyla devam edelim. Yurt içinde yine konuştuğumuz rakamlar. Birazdan devlet katkısını da ele alacağız ama BES'teki toplam fon büyüklüğü de 393.4 milyar TL olmuş ve son olarak asgari ücretin %54.6 artırılmasının da BES yatırımcılarına 30 bin liralık ek teşvik getirdiğini aktaralım. Bu da oldukça önemli. Yeni dönemde aslında takip edeceğimiz başlıklardan bir tanesi diyelim. Şimdi bu tarafta özellikle burada birkaç detay da paylaşalım bu asgari ücrete ilişkin. Şimdi önümüzdeki dönemde net 8.506 liraya çıkmasıyla bireysel emeklilik yatırımcılarına 30 bin lira ek teşviğin detaylarında deniliyor ki BES'te devlet katkısı en fazla brüt asgari ücretin yüzde normalde 30'u kadar olabiliyor. Yani şimdiye kadar aslında aylık teşvik sadece gönüllü BES'te 1941 lira olabiliyordu. Bu rakam tam 3200 TL'ye çıkmış oldu. Otomatik BES'le birlikte de bu rakamlar ikiye katlanacak ve 2022'de BES yatırımcıları sadece gönüllü BES'te 68.850 liralık bir birikime karşı 20.652 lira ve otomatik BES'le beraber de toplamda 41.304 lira katkıdan faydalanabildi diyelim. Ve devam edelim buradan. BES'teki bu asgari ücretteki artışı oradaki prim katkılarıyla beraber 2022'deki genel seyir nasıl, bunu da konuşacağız dedik. Bunun arkasından da aslında devlet katkısındaki son detaylara dair bir playlistimiz var. BES'teki devlet katkısına dair. Onu da ben rica edeceğim ama önce bir geçen senenin fotoğrafını çekelim. 2022 yılında en çok prim üretimi olan branşlar nelermiş diye baktığımızda reel değişimde en fazla artış kara araçlarında olmuş. Toplamda %60.5'lik bir artış yaşanmış. Reel olarak artış 2022 yılında kara araçlarında toplam. Kazaya baktığımızda aslında nominal olarak %75 arttığını görüyoruz kaza branşının, fakat enflasyondan arındırdığımızda %5.2'lik bir daralma var. Hastalık ve sağlıkta toplam oldukça güçlü %114 nominal artış, reel artışta da %15.5, yani reel olarak hastalık ve sağlık branşlarında da prim üretimi artmış. Zaten İlk 2022'nin 10 ayına baktığımızda da 21 milyarın üzerine gelmiş. 21.5 milyar hastalık sağlık branşında üretilen toplam prim. Kara araçlarında zaten rekor artış var dedik. Reel olarak da %60 büyümüş ve 31.8 milyar TL'lik bir prim üretimi var. Yılın ilk 10 aylık rakamları yalnız bu. Onu da hatırlatalım. Yangın ve doğal afetlerde %5'lik bir reel artış var. %4.9'luk. Kara araçlarındaki sorumluluk toplamda %23.5 olmuş. Onu da hatırlatalım. O tarafta da yine reel bir büyüme rakamı olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan ilk 10 ayda prim üretiminde hayat dışı branşlarda %20.7 artış yaşanırken hayat branşında da %8.6'lık gerileme yaşanmış. Yani 2022 yılı içerisinde hayat dışı pozitif, fakat hayat branşında bir düşüş görmüşüz. Ne kadarlık bir düşüş görmüşüz? Şimdi %8.6'lık bu düşüş rakamı aslında bize hayat branşında 23.5 milyon TL'lik bir rakamı işaret, milyar düzeltiyorum. 23.5 milyar TL'lik bir rakamı işaret ediyor. Hayat branşındaki toplam rakam buradaki reel değişimde %8.6'lık bir düşüşe işaret ediyor reel olarak. Hayat dışında toplam %20'lik bir reel artışı var ve genel toplamda %15.6 olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu taraftaki rakamlar da böyleydi. Şimdi devam edelim buradan ve geçelim hızlıca TSB'nin son verileriyle beraber yurt dışı sigortaya geçmeden önce enflasyon oranlarından arındırıldıktan sonra bundan sonraki prim üretim rakamları ne olur? Buradaki az önce rakamları paylaştık ama şunu da altını çizelim. Zorunlu trafik sigortalarında az önce de aslında en fazla branşlara, detaylara baktığımızda 2022'de artış var dedik. İlk 10 ayın sonunda geçen yılın aynı dönemine göre %129.2'lik artışla 41.7 milyar TL prim üretimi olurken reel olarak %23.5 büyüdüğünü söyledik. Genel zararlar branşındaki prim üretim rakamı da 15.2 milyar TL'yi aşmış. Bunu da aktaralım. Bir de kasko tarafı var. Orada da yine kasko tarafında geçen yıla göre %197'lik bir nominal büyüme, reel olarak da kaskoda %60.5'lik bir büyüme olmuş. Onu da aktarmış olalım. Kasko branşlarındaki detayları da atlamayalım ve geçelim buradan yurt dışı tarafa. Bakalım orada neler öne çıkmış geçtiğimiz haftalarda. Zürich Sigorta'nın CEO'su global tarafta Mario Greco'nun açıklamaları var. Diyor ki siber saldırıların artık daha fazla izlenmesi gereken bir risk olduğunu düşünüyoruz. Siber teknolojiler geleceğin teknolojisi olacak. Altyapımızın hayati parçalarının kontrolünü ele geçirirlerse bunun sonuçları oldukça kötü olur. Dolayısıyla siber saldırılara ilişkin sigortalarda bu konudaki enstrümanlar, ürünlerde Farkındalık artmalı, daha fazla talep görmeli demiş. Devam edelim. Gemi sigortacıları büyük kayıplar karşısında reasüransların bölgeden çıkışının ardından Rusya, Ukrayna ve Beyaz Rusya'daki savaş riski teminatını iptal ettiklerini açıklamışlar. Burada da Japon sigorta şirketleri Tokyo Marine ve Nichido Fire Insurance, Sompo Japan Insurance ve Mitsui Sumitomo Insurance bütün bu operasyonları yeniden başlamak için reasürörlerle, reasürans şirketleriyle yani görüştüklerini söylemişler ve son notta sigorta sektörünün ekonomistleri yüksek enflasyon oranlarının yeni yılda da devam edeceği görüşünde. Özellikle Alman Sigorta Birliği GDV'nin ev sahipliğinde düzenlenen online bir panelde son zamanlarda düşüşe geçse de enflasyon rakamları 2023 yılında da devam edecek şeklinde uyarıda bulunmuşlar. Başlıklar böyleydi. Sigorta gündemini burada noktalayalım ve gidelim araştırma masasına Çağlar Kuzlukluoğlu.